Havaalanı 99. Havaalanları gerçekten çok güzeldir. Farklı ülkelerden gelip giden insanlar bir hayli ilginç olabilirler. Halam ziyaret için buradaydı. Harika bir insandı. Onu seviyordum çünkü çok eğlence doluydu. Ve her zaman valizinde benim için bir hediye olurdu.
Halanın çantalarını taşıyacaksın değil mi Oli? Belki içinde senin için özel bir şey vardır ha?
Bu sonsuza kadar sürecek gibiydi.
Tatlım, söylediklerine göre sanırım valizimi yanlışlıkla Tropicalala adasına göndermişler.
Yanlışlıkla göndermek mi? Umarım hediyemi de yanlışlıkla göndermemişlerdir.
Burada durmamız ve beklememiz gerekiyor.
Durmak ve beklemek mi? Oo! Halamın çantasına ne olduğunu bulabilir miydim diye araştırmaya karar verdim. Bu şeyin arkasında ne olduğunu hep merak etmişimdir. Oo! Oo! Oh! Harika! Belki bu uçağı etrafta uçmak ve halamın çantasına ne olduğunu bulmak için kullanabilirdim. Ve hediyeme tabii. Oo, bu harikaydı.
Yolcular kaptanı görmek istiyor.
Yolcular mı? Pekala, sanırım arkaya gitmeli ve kendimi tanıtmalıyım. Otomatik pilotu çalıştırsam iyi olur. Nasılsınız? Ben Kaptan Oliver, hizmetinizdeyim.
Bu uçağı Tropicalala adasına girmek için tuttuk. Oraya hızlı varalım, tatile ihtiyacımız var.
Yeni şarkımı kaydetmek için biraz huzura ve sessizliğe ihtiyacım var. Anladınız mı? İguanalar da canlıdır, iguanalar da canlıdır.
Ve benim o ne derse onu yapmaya ihtiyacım var.
Sizi temin ederim ki oraya güvenle ve zamanında varacağız. Merak etmeyin. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa uçuş görevlisine sormaktan çekinmeyin. Tropicalala Adası, işte geliyoruz.
Aa, uçağı kim uçuruyor peki?
Endişelenecek bir şey yok hanımefendi. Otopilot gayet iyi. Oh.
Otomatik pilot için fazlaydı. Berbat bir tropik fırtınanın tam ortasına dalmıştık. Bir an önce inecek bir yer bulmalıydık. Görünüşe göre orada küçük bir ada var. Umarım yeterince düz alanı vardır. Tutunun! Yavaş, yavaş. Herkes iyi mi?
İyi işte kaptan. Bizi çölleşmiş bir adaya indirdiniz. Benim Tropicalala adasına gitmem gerekiyor. Otel rezervasyonum var.
Ve ben de stüdyoya girmeliyim adamım.
Ve ben de o ne söylerse onu yapmalıyım.
Ne kadar mızmız bir grup. Ben de Tropicalala adasına gitmeliyim. Ve halamın valizini bulmalıyım. Ve hediyemi. Pekala millet. Kalkamayız çünkü şu an uçağın tekerlekleri suyun altında. Bizi bu çölleşmiş adadan çıkaracak başka bir çözüm yolu bulmalıyız.
Belki de o kadar çölleşmiş değildir.
Görünüşe göre Habeş maymunu ziyaretçileri pek de hoş karşılamıyordu. Arkadaş edinsek iyi olurdu. Hey sen büyük Habeş maymunu. Gücenmek yok. Belki de başka bir şey denemeliydim. Ottan bir etek giyiyor. Belki de hula dansını seviyordur.
Hey adamım. O turistik şeylerden yapmıyorum, tamam mı? Ha, ben sanatçıyım, bilirsin yani. Sanatçı. Ha, seninle hokalele, vukalele, kukkakalele istiyorum. Seninle hokalele, vukalele, kukkakalele istiyorum. Ha, bu kadar yeter dostum. Daha fazla devam edemem. Yeter artık, yeter. Hadi arkadaşlar. Seninle hokalele, vukalele, kukalele istiyorum.
Seninle hokalele, vukalele, kukalele istiyorum. Ve dans. İşte böyle.
Seninle hokalele, vukalele, kukalele istiyorum.
Seninle hokalele, vukalele, kukalele istiyorum.
Ha, tamam güzel.
Aa, sanırım müzik vahşi hayvanları sakinleştiriyor. Eğer şimdi düşündüğüm şey de bana yardım ederse... Herkes mümkün olduğunca çok palmiye dalı toplasın. Şimdi herkes uçağa. Büyük Habeş maymunu arkadaşımız onu buradan kaldıracak.
İşte geldik. Tropicalala Adası güvenli ve iyi halde. Artık yolcularım güvende olduğuna göre halamın çantasına bakabilirdim. Bu çantayı her yerde tanırım. İşte çantan halacığım.
Teşekkürler Oli. Sadece biraz sabır gerekiyormuş, gördün mü? İşte muhteşem yeğenim için.
Halama süper hediyesi için çok teşekkür ettim. Ama bence bir gün için bu kadar pilotluk yeterli.